Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı bünyesinde görevli yirmi dört yaşındaki itfaiye eri Nurhan Erol ile İzmir İtfaiyesi'nde görev yapan kardeşi Arjin yirmi iki, çocukluk hayalleri olan mesleklerini icra ederken, kader onları Manavgat yangınında bir araya getirdi. İzmir İtfaiyesi'nden yangın bölgesine desteğe gelen ekibin içerisinde olan Arjin Erol, mola verdiği ilk fırsatta ablası Nurhan Erol'a koştu. Yangının buluşturduğu iki kardeş, sarılarak bol bol hasret giderirken duygulu anlar da yaşadı.
Evet. Tabii.
Sana şimdi bak işi gidince çok güzel olmuş.
Beni bin beş yüz kere öpüyorsun.
Gel buraya.
İtfaiyeci kardeşler Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ile de buluştu. Başkan Böcek, Nurhan ve Arjin kardeşlere, böylesi bir olayda buluştunuz. Nurhan belediyemizin itfaiye eri. Abisi İzmir İtfaiyesi'nde görevli. Yangın onları buluşturdu. Allah sizi ve tüm çalışan personellerimizi korusun. Sizlerin sayesinde insanlarımızın canını, malını, korumaya, kollamaya devam ediyoruz. Ben bütün itfaiyeci arkadaşlarımın gözlerinden öpüyorum dedi.
Böylesi bir üzücü olayda buluştular. İkisi de benim kardeşim. Ee, Nurhan benim, yani kardeşim, Büyükşehir Belediye'mizin itfaiyemiz. Abisi de e, Arjin İzmir itfaiyesinde çalışıyor. Burada bu yangında buluştular. Şimdi beni ziyaret ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, böylesi bir üzücü olayda buluştular. İkisi de benim kardeşim. Ee, Nurhan benim, yani kardeşim, Büyükşehir Belediye'mizin itfaiyemiz. Abisi de e, Arjin İzmir itfaiyesinde çalışıyor. Burada bu yangında buluştular. Şimdi beni ziyaret ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Allah onları korusun. Onların sayesinde insanlarımızın canını, malını korumaya, kollamaya devam ediyoruz. Ben bütün itfaiyeci arkadaşlarımızın hepsinin gözlerinden öpüyorum.
Manavgat'ta çıkan yangın nedeniyle on gündür bölgede yangın söndürme çalışmalarına katılan Nurhan ve Arjin kardeşler hayat kurtarmanın gururunu yaşıyor. İtfaiyeciliğin baba mesleği olduğunu belirten Nurhan Erol, babamız İlhan Erol, itfaiyeciydi. Ancak iki bin on yedi yılında babamızı kaybettik. Hayalimiz babamızın mesleğini yaşatmaktı ve ikimizin de hayali gerçek oldu, şeklinde konuştu. yirmi iki yaşındaki Arjin Erol da, Antalya yangınını duyar duymaz bölgeye geldiklerini belirterek, yangın nedeniyle üzüntüsünü dile getirdi. on gündür Antalya'da olduklarını ancak ablası Nurhan Erol ile görüşme fırsatı bulamadığını söyledi.
Antalya yangınını duyurduk, maalesef çok üzüldük hepimiz. İzmir'de görevdeyken görev çıkışı direkt çıkıp geldik ekip olarak.
Yapı, direkt hızlı bir şekilde olay yerine geldik. Gelir gelmez yangınlara müdahale ettik. Yaklaşık olarak bir on gündür Antalya'dayız. Görev yapmakta kendisi de. on gündür ablamı daha yeni görüyorum maalesef. Hep ikimiz de farklı bölgelerde çalışıyorduk. Şu an ablamı gördüm. Hani keşke daha farklı bir şekilde görseydim ablamı, daha çok sevinirdim. Ama nasip böyleymiş. Ablamı gördüm. Şu an mutluyum yani açıkçası. Tabii ki içimizde bir hüzün var maalesef. Ciğerlerimiz yanıyor. Ormanlarımız yandı, evlerimiz yandı. Yani çok insan mağdur durumda şu anda. Allah herkesin yardımcısı olsun.
İtfaiyeci kardeşler, yangının ilk başladığı andan bu yana Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in de bölgede ve yanlarında olduğunu belirterek, başkanımız bize destek oldu. Moral motivasyonumuzu kendisinden aldık. İtfaiye Daire Başkanımız Ahmet Kısa da bize destek verdi. Diğer illerden gelen itfaiye erlerine de destek verdiler dedi.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'e teşekkür ediyorum öncelikle. Bizlerden durmadan bilgi aldı. Bizim durumumuzu sordu. Daire Başkanımız İsmail Derse durmadan bizden bilgi aldığı için çok memnunuz. Sağ olsunlar, bizi düşündüler. Arayıp halimizi hatırımızı sordukları için çok güzel moral verdiler.
Yangının ilk anından itibaren rahatsızlığına rağmen Muhittin Başkanımız buradaydı. Bize destek oldu. Moral motivasyonumuzu ondan aldık diyebiliriz. Sayın Başkanımız Ahmet Kısa da her alanda, her anlamda yanımızda oldu. Bize destek verdi. Diğer illerde çalışan e, itfaiye erlerine de destek verdi. Bu yüzden onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum.